Bir seyyar satıcının arabasında şu yazıyordu: Zenginliği sonsuz olan Allah'ın kuluyken dünyanın fakirliğinden neden korkayım ki? Subhanallah. Ne kadar güzel bir söz. Ne kadar iman dolu bir söz. Ey Rezzak olan, ey rızık verenlerin en hayırlısı olan Allah! Yer ve gök yalnız senindir. Sen hazinenden dilediğine, dilediğince verirsin. Hüküm yalnız senindir. Bizler senin hükmüne rıza gösteren kullarınız. Verdiğin ya da vermediğin her şeyde bir hikmet ve imtihan vardır. Sen bizi razı olduğun ve iki cihanda da en hayırlı zenginliklere ulaştırdığın kullarından eyle. Bizler senden geldik ve yine sana döneceğiz.